Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Erkunt'tayız. Bir 90'lık lüks traktörümüz var. Onu inşallah tanıtacağız. Tanıtmadan önce ön bilgi verelim arkadaşlar. 50, 55, 58 beygirliklerin isimleri Kısmet, 60 ile 65 beygirlerin Bereket, 70 ile 75'lerin Nimet, 80 ila 85'lerin Servet, 90 beygir Kıymet, 100 beygir, bir de 105 beygir Kudret, 110 beygir de Haşmet. Onu tanıtmıştık herhalde zaten. Şu an incelemekte olduğumuzda arkadaşlar Kıymet 90'lık olan seri. Traktörümüz 2018 model. 1000 saatte gibi bir saati var, çalışması var arkadaşlar. İşte yıpranmasını gösterelim önce. 1000 saatte lastiklerinin yıpranması bu şekilde. Petlas. Evet. Yani traktörün albenisi var. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle far yapısı falan gerçekten güzel. Bir de burada ledlerimiz var. Yani küçük bir şey ama farklı bir hava katıyor traktöre. Gerçekten arkadaşlar. Traktörümüz 4 silindir. 393 Nm tork üretiyor arkadaşlar. 16 ileri 16 geri bir şanzımana sahip. 3900 kilo kaldırma gücü var. Ön lastiklerimiz 24, kompresör var bu arada, onu da söyleyelim. Arka lastiklerimiz 30. Evet, pistonlu kolumuz var. Orta kolumuz var. Böyle normal bir çekimiz, asansör çekimiz. Kolların dışarıdan düğmeyle değil elle kaldırıp indirme kolu var arkadaşlar. Güzel bir göz var burada. Piston, yardımcı pistonlarımız var. Evet, güzel bir göz yapmışlar. 2 adet tepe lambamız var. Cam suyu yine <clears throat> bu tarafta traktörün. Şu da arkadaşlar bu havalı ramuklar var ya. Şöyle açılırsa onları buraya taktığımız zaman fren tutması için, ramukunda frenlerinin tutması için far yapıları falan güzel yani. Evet, 110 litre depomuz var arkadaşlar. Şöyle içine doğru geçelim.
Evet, güzel bir deri koltuğumuz var arkadaşlar. Yani koltuğu gerçekten güzel. Göstergemiz böyle. Şöyle açalım. Güzel bir göstergemiz var. Klima <clears throat> panelimiz burada. Yine güzel bir teybimiz var. Yani malzeme kalitesi güzel arkadaşlar. Şöyle şurada göz yapmışlar. Bence kullanışlı, gayet ideal. Hostes koltuğu burada arkadaşlar bu arada. Şöyle kaldırıyoruz. Yani o da güzel. Yer kaplamaması için şöyle güzel olmuş. Evet, şöyle viteslerini gösterelim arkadaşlar. 16 ileri 16 geri dedik. Şurada buçuğumuz var. Yani 1'e atıp yeşil düğmeye bastığımız zaman bölmüş oluyor vitesi. Çalıştıralım arkadaşlar. Evet. İçeriye ses geliyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Ama öyle aham şaham değil yani. Direksiyonu yumuşak. Güzel bir direksiyon var. Direksiyonu ayarlayabiliyoruz. Bu arada farların kontrol kumandası sağ tarafta. Kornamız falan da sağ tarafta. İleri gerimiz burada arkadaşlar. Arkada 4 çıkış var dedik. Zaten o orta kol takılı. Şuna takılı arkadaşlar. Uzanıp kısalabiliyor. El gazımız burada. Diferansiyel kilidi. Kolların indirip kaldırması 4 çarpımız. Bunlar aynı standart. İşte hassasiyet ayarları. Şu havanın arkadaşlar böyle yaparsak dışarıdaki çalışır. Böyle yaparsak içerideki çalışır. Hava güzel. Gerçekten güzel. Onu söyleyebilirim. Başka ne diyebiliriz? Debriyajı normal arkadaşlar. Debriyajımız normal. Bir de şeyini göstereyim sizlere. Anahtarını göstereyim. Anahtarı da böyle. Evet. Başka ne aktarabiliriz? Şöyle bir teybini açıp sesine bakalım. Yüksek traktör bu arada.
Görüyorsan.
Evet, yani sesi de güzel arkadaşlar. Şöyle teypte USB girişi falan da var. Güneşliğimiz burada. Evet, yani kıymet 90'lıktan aktaracaklarımız bu kadar.